Hakemlere mana bulmak isterim ve bu zamana kadar hiç demeçlerimde hakemleri kullanmamışımdır. Yani anlayamıyorum. Kartlediyorlar. Yani öyle bir şey ki yani bu unutulmasın lütfen, bakılsın. Yediğimiz golden önce kesinlikle bir faul var. Ama devam ettiriliyor. Maç esnasında bir şeyler söylüyorsun hakeme, sana tahrik edici böyle bir gülümseler, bir şeyler, başından git, şuradan git, buradan git. Ve yani şunu söylemek istiyorum, biz neyin mücadelesini veriyoruz ki burada? Biz Trabzonspor Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir takımıdır. Avrupa'da takım ülkemizi destekliyoruz, puanlar alıyoruz. Bizim sayemizde Şampiyonlar Ligi'ne tehlikesiyle karşılaşmıyor takımlarımız. Ama ülkemizde maalesef Trabzonspor bu haritadan çıkarıldı mı? Yani ben mi bilmiyorum. Çünkü bir ülkemizin bir takımıyız biz. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir takımıyız. 26 yaşındayım maalesef ve maalesef o kadar güvensiz bir ortam var ki. Yani neyin mücadelesini vereceğiz bunu bilmiyorum. 26 yaşındayım, futbolu bırakma noktasına geldim. Bu futbolu oynamak istemiyorum açıkçası. Yani o kadar doluyum ki yıllardır aynı şeyler, hep aynı şeyler, hep aynı şeyler. Vallahi billahi sıkıldım. Yani gerçekten sıkıldım. Sadece bunu söylemek istiyorum. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar.
Kaptan.